Kanalımdan herkese merhaba. Bugün hobi devreler için ve D C motorlar için çok kullanışlı olacağını düşündüğüm bir hız kontrol devresinden bahsetmeye çalışacağız. Evet, devremiz şu şekilde hazır bir devre. on iki yirmi dört volt arasındaki D C motorlarınızı kontrol edebileceğiniz ya da buna benzer yükleri kontrol edebileceğiniz dört yüz watt'a kadar çıkış verebilen D C hız kontrol devresi. Cihazın en güzel yanı, bakın üzerinde on amperlik bir sigortanın bulunması. Güç kaynağından bağlantıyı ters yaptığınızda ya da aşırı akım çeken bir cihaz bağladığınızda bu on amperlik sigorta devreye giriyor ve sizin bu devrenizin yanmasını engelliyor. Ayrıca cihazın aşırı gerilime karşı da bir koruma fonksiyonu bulunmakta. Üretici firma her şeyi altına yazmış. Power artı, power eksi, yani güç kaynağımızın artısını buradan bağlayacağız. Eksisini buradan bağlayacağız bu klemenslerden. Alttan bakmak zor olduğu için ben buraya eksi artı eksi artı şeklinde yazdım. D C motorumuzu da bu şekilde buradan artı eksi şeklinde bağlantısını yapabiliyoruz. Devreden yüksek bir şekilde verim alabilmek için bakın üzerine gayet büyük soğutucular yerleştirilmiş. Üzerinde yüz K'lık bir potansiyometre var. Kullanımı gerçekten pratik. Bir yuvaya yerleştirip dışarıdan sadece potansiyometrenin bu başlığının görünmesini istiyorsanız da şu şekilde iç kısmında bakın civatası var. Bir yere yerleştirip sadece bu başlığı dışarıdan takıp buradan kontrolü sağlayabilirsiniz. Elimde şu şekilde on iki volt on amperlik, yani yüz yirmi wattlık bir led trafom var. Şu kırmızı beyazlı kablo benim artı kablom. Şu sadece beyaz kablom da benim eksi kablom. Yani buradaki power artı kısmına kırmızı beyazlı kabloyu, power eksi kısmına da beyaz kablomuzu bağlıyoruz. Evet, bağlantımızı tamamladık. Dediğim gibi girişte ters bağlantı koruması var. Eğer kazara yanlış bağlarsanız buradaki sigorta devrenin yanmasını engelleyecek. Elimde şu şekilde bir multimetre var. Aslında cihaz bir voltaj regülatörü değil. Neden değil? Onu hemen şöyle gösterelim. Çıkışlara artı eksi fark etmeyecek şekilde multimetremin problarını bağlıyorum. Biz biraz önce demiştik ki on iki voltluk güç kaynağını kullanmıştık. Bağladığınız cihazın voltajı neyse multimetrede alacağınız voltaj odur.
Yani bununla voltajı yükseltemezsiniz. Bağladığınız voltaj neyse en fazla onu görürsünüz. Potu çevirince L E D trafomdan gelen on iki voltu burada gördüm. Ama potu diğer yönde çevirdiğimde bakın voltajın neredeyse hiç değişmediğini gördünüz. Cihaz bir yüke bağlı olduğunda biraz sonra multimetrede farklı bir değer okunacak. Yani siz bu şekilde bağladığınızda bu cihazın bozuk falan olduğunu düşünmeyin. Çünkü bu şekilde çalışmaz arkadaşlar. Motoru çalıştırabilmek için elimde şu şekilde iki adet krakolir kablom var. Eksiği eksiye, artıyı da artıya bağlıyorum. Beyaz kırmızı kablom benim artım, sade beyaz olan da benim eksim. Cihazın kısa devre koruması var demiştik ama yine de bunları birbirine değirmemeye çalışın. Yapacağım diğer bir işlem, motor çalışırken voltaj değişimini de görmek için multimetrenin proplarını aynı artı eksi çıkışlarına bağlıyorum. Bakın zaten ledimden gelen on iki voltu multimetremde gördüm. Şöyle yakından da gösterelim istiyorsanız. Şu şekilde. Elimde şu şekilde on iki yirmi dört volt aralığında çalışabilen D C bir motorum var. İsmi de D C yedi yüz yetmiş beş motor. Bacaklarının kırmızı ya da eksisinin hangisine dokunduğu önemli değil. Rastgele dokundurabilirsiniz. Bakın biraz önce on iki volt olan voltaj bacakları dokununca neredeyse sıfır volta kadar düştü. Hatta düşürüyorum, daha fazla düşmedi. Yani cihaza bir yük bağlandığında olay şimdi değişecek. Bakın potumu saat yönünde şu tarafa doğru yavaş yavaş çeviriyorum. Voltaj değişimini ve motorun sesini dinleyebiliriz. Bakın şu an sıfır virgül üç volt. Motorum hala kıpırdamadı. Yarım volt. Şöyle iyice kaldıralım. sıfır virgül altı volt ve yaklaşık sıfır virgül yedi voltta motorum yavaş devirli bir şekilde dönmeye başladı. Potumuzu çeviriyoruz. Potumuz bu arada çok hassas. Evet, şu an on iki voltun tamamını verdik.
Devrenin bir güzelliği şu an bir miktar güç geldiği söylenemez ama motora gelen güç motoru şu an çalıştırmıyor. Neredeyse kapalı konumda gibi şu an motorumuz. Bu biraz önceki motordan çok daha kuvvetli. Yaklaşık iki buçuk üç amper civarında çekiyor çalışma anında. Şu motorumuz söylemeyi unuttuk. Bu boşta çalışırken üç yüz miliamper civarında bir akım çekiyor. Yine bacak yönleri farklı olmayacak şekilde bağlıyorum. Bu da bir volt civarında çalıştı. Bakın devir gerçekten çok güzel. Hobi amaçlı projelerde çok güzel kullanılabilecek bir devre şekli. Bu defa da elimde yirmi dört volt sekiz yüz otuz miliamperlik bir güç kaynağım var. Bunun da bağlantılarını aynı şekilde yapıyorum. Güç kaynağımın bağlantısını yaptım. Güç kaynağım bu arada yirmi dört volt değilmiş, otuz iki voltmuş. Düzeneğin diğer hiçbir şeyini ellemedim. Biraz önce demiştik ki bağladığınız güç kaynağı neyse siz bu güç kaynağını burada direkt görürsünüz demiştik. Yani buradaki güç kaynağımız otuz iki volt olduğu için biz ekranda direkt otuz iki volt gördük. Yani kaç volt bağlarsak multimetrede o voltajı görüyoruz. Burada dikkat edeceğiniz şey sağa doğru, yani saat yönünde voltajın arttığı. Voltajı her zaman düşük voltajda başlatın ki sizin için sıkıntı olmasın. Elimdeki D C motorun yirmi dört volta kadar çalıştığını söylemiştim. Onun için buradaki potansiyometremi en düşük ayara getirdim. Yine bağlantımı yapıyorum. Şimdi motorun biraz öncekinden çok çok daha hızlandığını göreceksiniz. Evet, motor boşta çalıştığı için tabii en yüksek voltaja çıksam da motora herhangi bir zarar vermedi. Diğer matkabı deneyemeyeceğim çünkü diğer matkap çok fazla akım çekeceği için buradaki güç kaynağımız bunu çalıştırmayacak.
Çalıştırmak istersek de buradaki güç kaynağına zarar verebilir. Onun için bunu denemeyeceğim. Devremiz dört dörtlük. Verimi çok güzel. Kullanışlı. dört yüz watt'a kadar güç alabilmemiz gerçekten çok güzel bir değer. Ben ürünü beğendim. Çok da büyük bir ürün olmadığı için herhangi bir kutuya çok rahat yerleştirebilir ve voltaj alanında çok geniş olması, on iki volt kırk volt arasında bir kullanım alanında olması gerçekten büyük avantaj. Umarım faydalı video olmuştur. Gerçekten hobi sever arkadaşlar için gayet kullanışlı ve güzel bir devre. Almak isteyen arkadaşlara açıklama kısmında ve yorum kısmında ürünün linkini bırakırım. Bugünlük de benden bu kadar. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, aklınıza takılan bir soru varsa yorumlar kısmında bana yazmayı ve bundan sonraki videolardan haberdar olmak için de bildirim butonunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.